Merhaba arkadaşlar. Bu hafta nasıl bir konudan bahsedelim derken içinde bulunduğumuz şartlara gayet uygun bir konu aklımıza geldi. Artık toplum olarak teknolojiyle iç içeyiz ve bunlar arasında özellikle internet kendisiyle sürekli meşgul olduğumuz bir alan. İnternet üzerinde de özellikle sosyal medya en çok vakit ayırdığımız merci. Malum bugünlerde sürekli evdeyiz. Elimizden tablet ya da telefon ya da bilgisayar düşmüyor. Ve zamanın azımsanmayacak kadar önemli bir kısmını sosyal medyada geçiriyoruz. Bir de son zamanlarda buna alışveriş sitelerini de eklersek yanlış söylemiş olmayız sanırım. Değinmek istediğimiz konu da bununla çok içli dışlı bir konu. FOMO. İngilizce'de Fear of Missing Out diye telaffuz edilen, kısaca FOMO dediğimiz bu kavrama sosyal medyadaki gelişmeleri kaçırma korkusu diyebiliriz. 2013'te Oxford Sözlüğü'nde yerini alan bu kavramla gündelik hayatta henüz çok sık karşılaşmıyoruz ama belirtilerini eminim birçoğumuz yaşıyoruz. Peki acaba neler olabilir bu belirtiler? Biraz bunlardan bahsedelim ve FOMO kavramına ne kadar yakınız, ne kadar uzağız bir muhasebe edelim. Sabah uyandım. Elim direkt gözüm açar açmaz telefona gidiyor mu? Acaba kimse aradı mı, kimse mesaj attı mı, bir bildirim var mı? Halbuki kimseden de bir telefon beklemiyordum. Acaba ben uyurken kim ne tweet attı? Önemli bir olay yaşandı mı? Gündemi kaçırdım mı acaba? Ya da bir olay yaşandı ve biz buna şahit olduk. Şöyle bir his uyandırdı mı bu bizde? Bunu sosyal medyada ilk ben paylaşmalıyım. Veya çok hoş, çok güzel bir manzaranın karşısındayız. Arkadaşlarımız manzaranın tadını çıkarırken bizim aklımız hemen bunun resmini çekip kişisel profillerimizde paylaşmakta mı? Hadi resmi paylaştık diyelim. Daha sonra her 10 dakikada bir sürekli elimiz telefona gidiyor mu? Bir telefona bakıyor muyuz? Acaba kaç kişi attığım resmi beğendi? Sanki daha güzel çekebilirdim ya. Çok güzel çekmemişim. Daha güzel çeksem daha çok kişi beğenirdi. Baksana kimse beğenmemiş. Zaten çok az beğeni aldı. Bari çekim yapayım. Daha önce gittiğim güzelim mekanda yaptığım gibi. Buraya da gelmedi demesinler. Sanki buraya gelip gelmemen kimin umurundaysa artık. Bazen de özlemimiz olmadığı durumlar ortaya çıkabiliyor. Mesela hayran olduğumuz, takip ettiğimiz bir futbolcu ya da bir sanatçı, bir şarkıcı. Acaba bugün ne yaptı? Canlı yayını kaçtaydı? Nerelere gitti? Vesaire vesaire. Diğer önemli bir mesele de son zamanlarda çok revaçta olan online alışveriş merakımız. Arkadaşlar, alışveriş siteleri bizi bu merakımızı çok iyi şekilde kullanmakta. Doçent Doktor Hatice Aydın'ın bu konuyla ilgili çok güzel bir makalesi var. Ulaşabilirseniz okumanızı öneririm. Ben çok kısa özetleyeyim size. Firmalar ürünlerinde veya hizmetlerinde kıtlık algısı oluşturabiliyor.
Mesela şu muhteşem telefondan ya da kulaklıktan veya herhangi bir şeyden. Bu fiyata stoklarımızda sadece 2 tane kaldı. Aldın aldın. Sanki yeryüzündeki son kulaklıktı. Ne yaptılar? Bizi o ürünün tükeneceğine veya çok az kaldığına inandırdılar. Bizi bir nevi kıtlıkla korkuttular. Peki bu korku bize ne yaptı? Bizi sürekli o siteleri takip etmeye itti. Hatta bir süre internetten uzak kaldığımızda acaba yeni bir şey koydular mı? Acaba indirimde yeni bir şey var mı? Yine bir şey kaçırdım mı? Eyvah, zaten koydularsa da şimdi hiç kalmamıştır. Çoktan hepsi tükenmiştir. En iyisi ben bu siteyi her zaman takip edeyim. Bir düşünelim bakalım. Son zamanlarda hiç ihtiyacımız olmadığı halde bir ürünü sırf indirimde veya sayıca az kaldı diye aldık mı? Bu ve benzeri belirtiler bende var diyorsak biraz dikkat etmeye başlamalıyız. Araştırmalar gösteriyor ki FOMO dediğimiz bu kavram ülkemizde en çok Z kuşağında gözlemlenmekte. Bu kuşak da nüfusumuzun %15 ila %20 arası bir kısmını oluşturuyor. Yine araştırmalar erkeklerin kadınlara nazaran daha fazla bu hastalığa yakalandığını söylüyor. Yeşilay'da yapmış olduğu bir araştırmada en çok bağımlılık yapan siteleri Twitter, Facebook, Instagram, WhatsApp ve YouTube diye sıralamış. Peki bu ismi geçen sitelerden birinin veya birkaçının müdavimiysek ve az önce bahsettiğimiz belirtiler bizde varsa ne yapmalıyız? Ya da bu belirtiler bizde yok ama bu belirtilerin başımıza gelmesinden korkuyorsak ne yapmalıyız? Arkadaşlar, maalesef henüz literatürde FOMO hakkında çok fazla kaynak, çok fazla araştırma yok. Ama bu konuda çalışma yapan ruh sağlığı uzmanlarının birkaç önerisi var tabii ki. En başta online iletişimdense yüz yüze iletişimi tercih edelim. Ailemizle, arkadaşlarımızla daha fazla vakit geçirmeye çalışalım. Onlarla farklı organizasyonlar yapalım ve katılalım. Doğa yürüyüşleri yapalım, kültürel geziler yapalım, spor yapalım, kitaplara ve müziğe zaman ayıralım. En önemlisi de içinde bulunduğumuz anı en güzel şekilde yaşamaya çalışalım. Teşekkürler.